Arkadaşlar merhaba. EİS on birinci sınıf kitabındayız. Föy on dörtteyiz. Fonksiyonlarda uygulamaların ikinci föyü aslında. Şimdi burada fonksiyonlarda neye bakacağız? Fonksiyonun artan azalan olduğu aralıklara bakacağız. Minimum maksimum noktalarına, bir de değişim hızına bakacağız. Şimdi bakalım fonksiyonlarda artanlık azalanlık yorumumuz nasıl olacak ona bakalım. <clears throat> Şimdi bir fonksiyonun artan azalan olduğu aralıklar vardır arkadaşlar. Noktasal değildir yani. Fonksiyonlarda x değerleri artarken y değerleri de artıyorsa, yani şöyle düşünün. Bir fonksiyonun x değerlerini şöyle arttırdınız. Bu esnada y değerleri de artıyorsa bu fonksiyon artandır. Şöyle olabilir, böyle olabilir ya da doğrusal artıyor olabilir. Bir de bir fonksiyon aynı şekilde x değerleri artarken bu sefer y değerleri azalıyorsa, yani mesela şöyle veya böyle ya da doğrusal olarak bu şekilde oluyorsa bu fonksiyona azalan fonksiyon diyeceğiz. Bu aralıkta azalanmış diyeceğiz. Şimdi bakalım, bakın birinci soruda ne diyor? Fx fonksiyon grafiğini vermiş. Artan olduğu aralığı bulunuz demiş. Şimdi bakın fonksiyon artan buradan başlamış. Eksi üç değerinden başlamış. Buralarda artıyor, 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 artıyor. Burada tepe yapıyor. Yani beşe kadar. Yani şöyle oldu. Eksi üçten yediye kadar bu aralıkta bu fonksiyon artanmış diyorum. Azalan diyor. Eksi sonsuzdan geliyor. Kaça kadar? Eksi üçe kadar. Bakın burada böyle bir azalma yaşanıyor. Eksi üçe kadar. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar. Şöyle birleşim dedim çünkü şuradan da bir azalma yaşanıyor. Yani o da beşten artı sonsuza kadar. beşten sonsuza kadar da bir azalma yaşanmış. İkinci örnek ne diyor? Gerçel sayılarda tanımlı artan bir fonksiyon diyor. Tamam. Bu artan bir fonksiyonsa f eksi bir f üçten büyük olamaz. F üç f eksi birden büyük olur. Çünkü artan diyor arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlıştır. F yedi f sıfırdan daima büyüktür. Evet, çünkü artan bir fonksiyon. Burada kesin bir şey konuşamayız. İkisinin çarpımı negatif, ikisinin çarpımı pozitif, biri negatif, biri pozitif bilemeyiz bunun. Evet, f onun f eksi birden daha büyük olduğunu biliyorum ama ikisi de negatif de olabilirdi. Veya ikisi pozitif de olabilirdi. Bunun için kesin bir yargım yok. Cevabım yalnız iki olmuş oluyor. üç. Fx gerçel sayılarda tanımlı azalan bir fonksiyon diyor. Her x gerçel sayısı için fonksiyon negatiftir demiş. Negatiflikle bir işimiz yok bizim. Fonksiyonumuz azalan bizim. Yani fonksiyonum şöyle de olabilirdi benim. Şu şekilde de azalan olabilirdi. Bak buralarda pozitif olmuş oluyor. Bunun için daima konuşamayız. Buna bakalım. F eksi biri bu tarafa atsam ne olur? F eksi iki büyüktür f eksi bir olmuş olur. Değil mi? Şimdi e, azalan dediği için bakın buraya dikkat edin. İçeride yazan değerlere. Eksi iki eksi birden küçük. Evet doğru. Mesela şöyle hayal edebilirsin. Bak eksi iki burada. Eksi bir burada. Eksi ikinin çıkardığı değer burada. Görüntüsü yani. Eksi birin çıkardığı burada. Evet. O zaman ne olmuş oluyor? F eksi iki f eksi birden daha büyük olmuş oluyor. Doğru.
F dört bölü F iki sıfırdan küçüktür diyor. Buna da bile, bunu da bilemem. F iki F dörtten evet daha büyüktür ama ikisi negatif ikisi pozitif olabilir. Onun için kesin bir şey konuşamıyorum. Cevabım burada da yalnız iki olmuş oluyor. <clears throat> Dördüncü soru. Gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonlarından hangileri daima azalandır demiş. Şimdi doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar eğim bakabilirsiniz. Şimdi eğer bir doğrusal fonksiyonun şöyle koordinat düzleminden pay biçin şu şekilde. Eğer ki eğimi pozitifse, yani eğim açısı burası ya, doğrumuz sağa yatıksa, eğimi pozitifse eğer, şöyle söyleyeyim size hemen, y eşittir ax artı b dedim ya doğrusal fonksiyona. Şu a dediğim eğim, eğer eğim pozitif ise işte o fonksiyon artandır. Orası artandır. Eğer a dediğimiz adam negatif ise o zaman işte o fonksiyon azalandır. Çünkü sağa yatık olur, bir de sola yatık olur. O yüzden bu fonksiyon daima azalandır. Doğru. <coughs> Şimdi buna bakarsam gx fonksiyonu, bunun şöyle bir grafiği vardır. X'in iki olduğu noktada burası x, burası y, şurası orijinim, şurası iki noktası. Bak şöyle bir grafiği vardır. Şurası iki. Bak fonksiyon ne olmuş? Eksi sonsuzdan ikiye kadar azalmış. ikiden artı sonsuza kadar da artmaya geçmiş değil mi? İşte bu fonksiyon daima artan ya da daima azalan diyemeyiz. Gitti. Buna bakıyorum. Eksi üç x küp demiş. Artı bir. Şimdi burada azalanlıkla mesela şöyle düşünün. Ee, bir h bir değerine bakın. Gelin h bir değeri nedir? sıfır değil midir? Peki h iki değeri ne oldu? Ona bakalım. Eksi yedi oldu. Bak x değerlerim arttı. X değerlerim arttı. Görüntülerim ne oldu? Azaldı. Yani ben bunu istiyordum zaten azalanlıkta. X değerlerim artarken Y değerlerimin azalması gerekiyordu. Buna da daima azalan diyebilirim. Grafik olarak da görebilirsiniz aslında. Normalde x küpün grafiği şöyle bir grafiktir. Eksi x küp dediği için ne yapıyorsun? Y, x eksenine göre simetriğini alıyorsun. Yani x eksenine göre alırsan şöyle bir grafiği olmuş oluyor. Tabi bunu ne yap diyor? Bir birim yukarıya götür diyor. O zaman şöyle olmuş oluyor son haliyle grafiği. Şöyle bir grafiği olmuş oluyor bu adamın. Bak bu fonksiyon daima azalan bir fonksiyon olmuş oluyor. Cevabım bir ve üç olmuş oluyor. Fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarına geliyoruz şimdi. Fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarını şöyle bulacağız arkadaşlar. Bir fonksiyon artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta. Bak mesela şöyle düşün. Fonksiyonun şu şekilde arttığı, şurada durdu, değil mi? Buradan sonra azalmaya mı başladı? İşte artanlıktan azalanlığa geçtiği bu noktada yerel maksimum noktası yapacak. Tam tersini yaşayabiliriz bir de. Azala, azaldı, şurada durdu. Buradan sonra ne oldu? Artmaya başladı. İşte burada da yerel minimum noktası yapmış olacak.
beşe bakalım. Fonksiyonun grafiğini vermiş. Fonksiyonun maksimum noktasını bulunuz demiş. Maksimum noktasını bulayım hemen size. Bakın buradan böyle gelmiş. Ne olmuş? üçe beş. Artanlıktan azalanlığa geçmiş. üçe beş noktası maksimum noktasıdır. Minimum noktasını istemiş. Bak o da burada azalanlıktan tam artanlığa geçtiği nokta. Yani eksi üçe eksi dört noktası. Bu da minimum noktasıdır. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonu eksi dört beş aralığında grafiği çizilmiş diyor. Hangileri doğru yanlış atalım demiş yanına. Tamam. Fonksiyon eksi iki iki aralığında artandır. Hemen bakayım. Eksi iki burada, iki burada. Bu aralıkta daima, pardon bu aralıkta artan mıdır? Hayır, artan değildir. Neden? Çünkü bak eksi iki ve eksi bir aralığında azalmış. Eksi birden ikiye kadar artmaya başlamış fonksiyon değil mi? O yüzden bu yanlış. Fonksiyon dört beş aralığında negatif değerlidir. dört ve beş aralığında demiş. Bak dört beş burada x ekseni. Evet bak x ekseninin altında kalmış. Bu doğru. Fonksiyonun pozitif olduğu en geniş aralık eksi dört üçtür diyor. Bakayım. Eksi dörtten üçe kadar bu fonksiyonumuz hep ne pozitif mi? Evet. Bu aralıkta hep x eksenin üstünde kalmış. Doğru. Fonksiyonun maksimum noktası ikiye üçtür. Bakıyorum iki burada. Evet şurası ikiye üç noktası. Evet maksimum noktası burasıdır. Doğru. Fonksiyonun minimum noktası dörde eksi ikidir. Evet dörde eksi iki burada bakın. Şurası dört, şurası eksi iki şöyle. Minimum noktasıdır. Bu da doğru. Fonksiyon iki dört aralığında azalandır. iki dört aralığı. iki dört aralığında görüntü grafik şunu oluşturuyor bize. iki burası, dört burası çünkü. Evet bu fonksiyon bu aralıkta artandır. Pardon azalandır dedik. Şimdi değişim hızı. Değişim hızı ne demek arkadaşlar? Fonksiyonun üzerinden aldığımız iki noktada ya da belli bir aralıkta değişim hızı hesaplarken aslında eğim hesaplıyoruz. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı yapıyoruz aslında. Bu bize fonksiyonun o aralıktaki değişim hızını veriyor. Eğer ki fonksiyon o aralıkta negatif çıkıyorsa değişim hızı, demek ki aslında o fonksiyon orada azalan bir fonksiyonmuş. Eğer değişim hızı pozitif çıkıyorsa, değişim hızı pozitif oluyorsa da fonksiyonum o aralıkta artanmış diyorum. Şimdi bak bana bir fonksiyon vermiş. ikiye dört aralığında demiş değil mi? Değişim hızı. Aslında neyi soruyor? f dört eksi f iki bölü dört eksi ikiyi soruyor. E, f dördü grafikten baktığında sekiz. f ikiye baktığında iki. dört eksi ikiden iki. Yukarısı altı aşağısı iki. Fonksiyonun ne oldu? üç. Bak iki dört aralığı neresi? Şurası değil mi? iki dört aralığında grafik böyle değil mi? Evet. E burada artan değil mi? Evet. Bak o yüzden pozitif çıktı işte. <coughs> sekiz. Fonksiyon veril, e, aşağıda verilen fonksiyonun belirli aralıktaki ortalama değişim hızlarını bulalım. Tamam, bir iki aralığındakini sormuş. Yani f iki eksi f bir bölü iki eksi biri arıyorum. F iki nedir? Bakayım hemen. F iki on dört artı on üçten yirmi yedidir. Eksi f bir nedir? Bu da yirmidir. Bölü birden yedi bölü birden cevabım yedi olmuş olur. Buna bakıyorum. Bu da neyi soruyor bana? F eksi iki eksi f eksi üç bölü eksi iki eksi eksi üç. F eksi ikiyi bulalım. Eksi ikiyi yazsak eksi ikinin karesi artı üç çarpı eksi iki artı iki, yani dört eksi altı artı ikiden ne gelecek? sıfır geldi mi? Köküymüş aslında eksi iki. Onu gördük. Şimdi bir de eksi üçü yazalım. Eksi üçün karesi dokuz artı e, pardon eksi dokuz artı iki. Bu da gitti. Tamam, burası iki çıktı. Aşağısında ne yapıyor? bir oluyor. Buradan ne geldi cevabımız? Eksi iki gelmiş oldu. F sıfır eksi f eksi üç bölü sıfır eksi eksi üç. Bunu arıyoruz. F sıfırımız eksi dört, şey eksi dokuz. F eksi üçümüz de eksi üçün karesi dokuz, dokuz eksi dokuzdan sıfır. Tamam. Aşağısı da üçtü. Burası ne yaptı? Eksi dokuz bölü üçten cevabımız eksi üç yapmış oldu. Doğrusal fonksiyonlarda değişim hızı eğime eşittir. Aynen öyle. Hangi noktasından alırsanız alın. Şöyle bir fonksiyon olsun. Eğer ki bunun eğimi pozitifse mx artı n. Bunun eğimi pozitif bir fonksiyonsa ya da bir doğrusal bir grafikse bu. Nereden alırsak alalım, hangi aralığı alırsak alalım, işte bize değişim hızını direkt eğim olarak vermiş olacak. Aşağıda fx doğrusal fonksiyonun grafiği çizilmiş diyor. Eksi iki üç aralığında ortalama değişim hızı eksi bir bölü ikiymiş. Aslında ne diyor biliyor musunuz? Burada anlattığı şey şu. Sana verdiğim bu grafik doğrusal bir fonksiyon ya diyor. Eksi iki ve eksi üç aralığındaki değişim hızını eksi bir bölü iki verdim. Aslında sana bu doğrunun diyor eğimini verdim diyor. Eğimi eksi bir bölü ikiymiş. E şimdi ben bunu şöyle devam etsem <coughs> ya da eğim bulmak istesem mesela. Bu nokta nedir? Şurası. Gerçi şuradan yapalım mı? Bak bunu böyle uzatırsın. Analitikten de biliyoruz aslında. Bu nokta ne? Eksi ikiye A noktası. Bu nokta ne? Şurası üçe bir. Demek ki eğimimiz eksi bir bölü iki olacak. Gel y'ler farkı bölü x'ler farkı yapalım. A eksi bir bölü eksi iki eksi üç eşittir eksi bir bölü iki. iki a eksi iki eşittir iki. Aşağısı eksi beş zaten. beş ile çarparsan, eksi bir ile çarparsan beş yapacak burası. iki a eşittir yedi yaptı. A'mız buradan yedi bölü iki çıkmış oldu.
on. Aşağıda grafikte bir öğrencinin bir hafta boyunca çözdüğü soru sayıları verilmiş. Tamam. Buna göre dördüncü günün başlangıcı ile yedinci günün sonu arasında çözdüğü soru sayısının ortalama değişim hızı nedir diyor. Şimdi dört burada, değil mi? yedinci günün sonu diyor. O da burası yedi. Aslında buradaki neyi istiyor benden? Buradaki eğimi istiyor arkadaşlar. Bak burada doğrusal bir ilerleme yaşanmış ya. Artış yaşanmış. Eğim istiyor benden. Tamam. O zaman şöyle bulayım istersen. Bu sefer de farklı bir şekilde eğim bulalım mı? Şöyle bulalım bak. Şimdi bu adamı uzattım. Şu şekilde. Şöyle uzattım. Şurası dört birimdir dedim. Burası bin iki yüz, dokuz yüz. Demek ki şurası o zaman üç yüzdür dedim. Bak şuradaki açı lazım bana. Bu eğim açısı. Çünkü sen bu doğruyu şöyle uzattığında x'i kestiği yer neresi? Şurası ya. Bu açı değil mi? E bu açı ile bu açı aynı açı yöndeş paralellikten. İşte buradaki eğimi soruyor bana. O da ne oluyor? üç yüz bölü dörtten yüz elli bölü iki yani yetmiş beş yapmış oluyor değişim hızı. on bir. Fonksiyon her x gerçel sayısı için azalanmış. Bu fonksiyon daima azalan olacakmış. Tamam. O zaman ne olması lazım biliyor musunuz? Şimdi bu ikinci dereceden bir fonksiyon, değil mi? Şimdi ikinci dereceden fonksiyonların grafikleri şöyledir arkadaşlar. Ya böyledir, değil mi? Ya kollar yukarıya bakıyordur. X'i kesip kesmemesine çok takılmayın lütfen. Ya da şöyledir. Yani siz bu fonksiyona daima azalan ya da daima artan diyemezsiniz şu haliyle. Çünkü tanım kümesinden kaynaklı. O zaman ben de diyorum ki bu fonksiyonun e, her x gerçel sayısı için azalan olduğunu anlamamız için bunu ikinci dereceden değil de birinci derecedene dönüştürmemiz lazım. O yüzden şunu m artı dördü sıfır yapmamız lazım. M'ye eksi dört verirsem bak bir fonksiyonun bir toparlayayım. Eksi beş x artı dört olmadı mı burası? Ne diyor? Azalan olduğuna göre f m'yi bul. Yani f eksi dördü bul. Bak şu an her yerde azalan artık bu fonksiyon. Hangi x değerini verirsen vereyim azalan olacak. Çünkü eğimi negatif bu yüzden. Şöyle de bir grafiği var istersen. Şurası dört. <coughs> X'i de dört bölü beş. Böyle bir grafiği var bunun. Eksi dört verirsem burası yirmi, burası dört. Cevabım yirmi dört olmuş oldu. on iki. F ve G gerçel sayılarda tanımlı sırasıyla artan ve azalan. F artan, G de azalan. E, F artansa o zaman X değerleri artması ve Y değerlerinin de artması gerekiyor. O zaman diyorum ki bu artansa iki M artı bir büyüktür M eksi bir, M büyüktür eksi iki olmalı. Peki bu azalansa o zaman üç M eksi ikinin küçük olması lazım iki M artı üçten. Mesela şöyle düşünün. G eksi bir büyük olacak. Kimden? G sıfırdan. Azalan olması için mesela küçük bir örnek verdim.
Şimdi attım bu tarafa m, bunu bu tarafa attım. Ne geldi? Yönü yanlış yaptık. Heh, beş oldu. Bak bir bu var elinde, bir de bu var. Bu ikisine dayanarak m'yi söylersin. beşten küçük olacak. Eksi ikiden de büyük olacak. M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. altı tane tam sayı değerin var. on üç. Bana bir parçalı fonksiyon vermiş ve eksi bir ile beş arasında tanımlanmış. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir denmiş. Tamam. Şimdi, şimdi şunu merak ediyorum ben. Eksi bir ile iki arasında bu fonksiyona ne oluyor acaba? Eksi bir ile iki arasında. Şimdi eksi bir versem mesela f eksi bir, eksi bir versem bu fonksiyon ne yapıyor? yedi yapıyor. Mesela sıfır versem altı yapıyor. Bak bu fonksiyon gördün mü? X değerinin arttı, y azaldı. Demek ki azalacak. Eksi bir ile iki arasında sanki azalan gibi gidiyor. bir verdim mesela beş oldu. Tamam. Şimdi durdu burada. Şimdi ikiye geçeceğim. F ikide ne oluyor bir bakalım. F ikide iki versem bu sefer yukarıya dönmem lazım. Bu sefer dört oldu. üç versem ne olacak? Burada altı oldu. Bak artmaya başladı, görüyor musun? dört versem burada x'e, dört verirsem sekiz. Son olarak beş versem on mu? Tamam. En büyük değerini buldum. En büyük değeri fonksiyon on oldu. En küçük değeri ne olacak? En küçük değeri. En küçük değerine bakayım, bakayım, bakayım. Buradan en küçük değeri de dört olacak. Bu ondu. Bu da dörttü. Değil mi? Buralar en küçük değerleriydi. Bunların toplamını istemiş. on dört yaptı cevabımız. Bu föyün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.